Bir çiftlik düşünün. İçerisinde yaşayan hayvanların kötü yaşam koşulları yüzünden çiftliğin sahibine karşı bir ayaklanmaya geçtiğini ve başarılı olduklarını kabul edin. Peki hayvanlar kendileri için de hayal ettikleri bir şekilde barışçıl, eşitlikçi ve keyifli bir yaşam sürdürebilecekler mi? George Orwell'ın Stalin yönetimine karşı yaptığı fable tarzındaki bu eleştiri romanında beylik çiftliğinin yönetimini ele geçiren hayvanların başlangıçta eşitlikçi ve barışçıl koşullarının zaman içerisinde bir diktatörlüğe dönüştüğünü görüyoruz. Öykünün başlangıcında koca reis denilen domuz hayvanları toplayıp bir konuşma yapıyor. Yoksulluktan, adaletsizlikten bahsederek bu onur kırıcı yaşamdan kurtuluşun tek yolunun ayaklanma olduğunu söylüyor. Bu konuşma hayvanları sarsıcı bir şekilde etkiliyor. Artık ne yapmalarını biliyor ancak bunun için doğru zaman ve doğru koşulları bilmiyorlardır. Hayvanlar kısa süre sonra ayaklanmayı gerçekleştiriyor ve başarılı oluyorlar. Ancak koca reis bu ayaklanmayı görmeden ölüyor. Ayaklanmanın bir simgesi olarak koca reisin kafasını törenlerde selamlamak için kullanıyorlar ve beylik çiftlik artık hayvan çiftliği adını alıyor. Daha sonra hayvanlar 7 emir adlı bir kurallar listesi oluşturuyor. Ancak 7 emir domuzların çıkarları doğrultusunda zamanla değişecektir. Çiftliğin önde gelen iki domuzu vardır: Napolyon ve Snowball. İlk kıvılcım Napolyon'un ineklerden elde ettiği süt için tartışmaya girmesi ve diğer hayvanları başından savdıktan sonra sütleri kendisi için almasıyla başlıyor. Aynı olayın benzeri çiftlikte hasat edilmesi gereken elma ağaçları için yaşanıyor. İyi bir yönetim için elmaların domuzlara bırakılması söyleniyor. Yoksa çiftliğin sahibi Bay Jones'un geri gelebileceği söyleniyor. Hayvanlar eski hayatlarına geri dönmemek için elmaları domuzlara bırakmaya karar veriyorlar. Domuzların diğer hayvanlardan daha zeki olmaları, çiftliğin yönetimini elinde bulundurmaları zamanla çıkarlarına hizmet etmeye başlıyor. Ve bir gün Napolyon ve Snowball arasındaki ipler gerilmeye başlıyor. Snowball'un çiftlik için oluşturduğu yel değirmeni projesi sonrası Napolyon, Snowball'u desteğini aldığı köpekler sayesinde çiftlikten kovuyor. Snowball'a bir sürü asılsız iftira atan Napolyon, destekçileri sayesinde çiftlikte hayvanları iftiralarına inandırıyor. Snowball hayvan çiftliği için artık bir düşman oluyor. Napolyon'un tek başına yönettiği çiftlikte zamanla insanlarla ticaret yapılıyor. Alkol tüketen domuzlar insanlar gibi yaşamaya başlıyor. Yani yedi emir zamanla değişmeye başlıyor. Domuzlara tanınan ayrıcalık diğer hayvanlar tarafından fark edilse dahi Napolyon destekçileri hayvanları yatıştırmanın bir yolunu buluyor. Birlikte alınan kararlar artık sadece özel domuz kurulunda alınıyor ve hayvanlara daha sonra söyleniyor. Tartışma ortamı olmadığı gibi alınan kararlara da herkesin uyması bekleniyor.
Ve bir akşam domuzların evinden gelen sesle hayvanlar evin etrafına toplanıyor. Aynı masada oturan domuz ve insanları görüyorlar. Gülüşüp eğlenen, kadeh tokuşturup şakalaşan grubu hayvanlar hayretle izliyor. Ancak anlayamadıkları bir nokta beliriyor. Domuzlarla insanların birbirine çok fazla benzemesi, neredeyse birbirinden ayırt edilememesi. Ve hayvan çiftliği yeniden beylik çiftliği oluyor. Kitabı sonlandırdığımda beni en çok etkileyen son sahne olmuştu. Domuzların insandan ayırt edilememesi ve tekrar beylik çiftliği adının kullanılacak olması. Çünkü onları izleyen diğer hayvanlar artık eski düzenden daha kötü bir düzenin içinde olduklarını anlıyorlar. Ancak artık yapabilecek bir şey kalmamıştır. Daha eşitlikçi bir yaşam için değil, başkalarının çıkarları için çoktan gözden çıkarılmıştır hayvanlar. Çünkü gerçeği ancak gözleriyle gördüklerine inandılar. Tüm yaşanılanlara sessiz kaldılar. Domuzların kendilerini geliştirmelerine karşın diğerleri itaat edip söylenenleri olduğu gibi benimsediler. Eğer iyi bir dünya, daha iyi koşullar bekliyorsak kendi gelişimimizi tamamlamadan bunu hiçbir otoriteden beklememek gerekiyor. Kendi zihninizi, gelişiminizi değiştirmezseniz, doğruları olduğu gibi kabul edip koca yaşamınızı bu şekilde tüketirseniz şu anki coğrafya değişmeyecektir. Ve son olarak domuzlardan nefret ediyorum. Hoşça kalın.